Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün, daha doğrusu bu video bir açıklama videosu olacak arkadaşlar. Bayağı gerekli bir açıklama videosu olacak çünkü birçok şey vardı beklettiğim, böyle hiç cevap vermedim ya da neden olduğu. Mesela birçok insan çok merak ediyordu neden yayın açmadığımı. Bu arada sistemi de değiştirdim arkadaşlar. Bayağı sağlam bir sistemim var şu an. Yani piyasanın en iyisi diyebilirim. Yani eski Sezar geri dönüyor. İsimden de anladığınız gibi Fury Sezar. Artık eski Sezar'ı göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü Ersin ekibindeyim arkadaşlar bundan sonra. Ersin'le beraber oynayacağım. Her akşam 9, 12, 9, 3 bu şekil yayınlarda olacağım. Onun dışında arkadaşlar sabahları GTA Roleplay artı Omegle falan yapmayı düşünüyorum. Akşamları da Ersin'le ciddi gaming, pubg Mobile. Tabi bunların hepsini nerede yapacağım? Nonolive'da arkadaşlar. Nonolive. <laughs> Doğru duydunuz. Nonolive'a geçiyorum arkadaşlar. Nonolive'la konuştuk, anlaştık gibi bir şey oldu. Bu da açıklama videosu zaten hem onun için hem ismini neden değiştirdiğim için hem neden yayın açmadığım için bir sürü şey vardı biriken. Zaten bir hafta falan oldu bilgisayarla uğraştım sistemi dizmek için. Sistemi dizdik, bitirdik. Bunun zaten videosu gelecek YouTube'a gelecek. Bizim editörde sıkıntı var kardeş, hastaymış. Buna geçmiş olsun diyelim. Sıkıntı var. Zaten vlog kanalına gelecek. O yüzden o videolar duruyor arkadaşlar. Daha ondan önce de bir de Vural'la videomuz var. O da çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu. O da daha yapılmadı. Vlog kanalında iki tane videomuz var şu an. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi Ersin ekibindeyim. Akşam 6-9 6 6-9 diyorum pardon. 9-12 veyahut da 9'dan gece 3'e kadar full Ersin'le yayınlarda olacağız. Nonolive'dan sizlerden tek ricam beni her zaman olduğu gibi yalnız bırakmamanız. Yani her zaman olduğu gibi dedim. Her zaman yalnız bırakmadınız. Hem eski platform olsun hem ondan sonraki platform olsun hep yanında olan insanlar için söylüyorum. Yanında olmayanlar da canı sağ olsun. Şimdi şöyle sayfamda göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha takipçim hiç yok ve takip ettiklerim 2 3 tane takipçim varmış. Bunlar kim lan? Şöyle arkadaşlar, ismim Sezar Yekin. Direkt Nonolive'a girip de Sezar Yekin'i aratabilirsiniz ya da onun dışında şöyle de yazabilirsiniz. Mesela nonolive.com/Sezar Yekin. Direkt tıkladığınız zaman benim sayfamda şuradan beni takip edip bırakabilirsiniz. Sizlerden ricam şöyle bir takip edelim. Dediğim gibi artık yine eskisi gibi Ersin ekibinde ve çok sağlam bir şekilde ciddi gaming yapacağız kardeş. Onun dışında da sabahları da Omegle yayınımla GTA Roleplay yayınları olacak biliyorsunuz. Onun dışında Omegle her zaman olacak. Her gün Omegle yayınımız olacak. GTA Roleplay yayınımız olacak. Ondan sonra Ersin'le de 6 saat ya da 5 saat ya da 4 saat boyunca full rank olacak. Sizlerden ricam arkadaşlar şöyle beni direkt takip etmeniz. Zaten linki aşağıya koyacağım. Linkten de tıklayıp gidebilirsiniz ya da nonolive.com/Sezar Yekin yazarak da bulabilirsiniz. Ya da direkt girip Sezar Yekin'i aratarak da belki bulabilirsiniz. Takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Zaten ayın kaçı? Ayın 18'inin akşamı başlıyorum arkadaşlar. İlk yayınım olacak. Ayın 18'i akşam 9'unda ilk yayınım olacak. Yani 21.00'da. Bakalım kimler yanımda olacak. Çok merak ediyorum. Ve çok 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 merak ediyorum. Öyle böyle değil. Çünkü uzun zamandır yayın açmıyorum ve uzun zamandır kendimi salmıştım ama gün o gün kardeş. Kalkınma günü. <laughs> Tekrardan Fury Sezar doğuyor. Eskisi gibi. Sistem hazır, her şey hazır. Keyfim 10 numara, Allah'a şükür. Hiçbir şekilde aklıma böyle bir düşünebileceğim dert tasa bir şey yok. Ha, var ufak tefek var da o kadar. Hani onlar da bana koymaz yeğenim. Dayınız biliyorsunuz bayağı bir çile çekti. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, beni Nonolive'dan takip ederseniz çok mutlu edersiniz. İsmimi de zaten değiştirdim. Ersin Yekin'in ekibine geçtiğim için bunu açıklamasını dedim, arada söyleyeyim. Ersin ekibine geçtiğim için ismini de değiştirdim. Çok sorun oluyordu. Onun dışında ne vardı? Hani moda yayın açmıyordum. Artık açmayacağım da. Açmayı da düşünmüyorum. Herhangi bir sıkıntım da olmadı kendileriyle. Sadece benim kendi fikrim, kendi kararım. Nonolive'da rahatlayacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi kimsede hiçbir sıkıntım yok. Kendi kararım. Böylesine uygun gördüm. Sorduklarım da uygun gördü. Ben ki kalmamın bir alemi yok artık. Öyle geçtik. Nonolive'a. Allah hakkınızda hayırlısı neyse onu etsin kardeş. Dediğim gibi bu kadar. Başka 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 quick videoları gelecek. Quick videosu hazırlanıyor, o gelecek. Onun dışında o kadar ya. Tamamdır. Bu kadar. <laughs> Oğlum takip edin var, vururum size ha. Bekliyorum. Hadi bakalım ayın 18'ine kadar takipçimiz kaç olacak? Ayın 18'inde ilk yayınım olacak arkadaşlar, akşam 21.00'da haberiniz olsun. Gelen gelmeyen herkese şu an şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi görüşmek üzere. Artık beni Nimo TV'de görmeyeceksiniz. Zaten aramıyordunuz da. <laughs> Şöyle bir resmimiz var arkadaşlar. Profilimiz nasıl? Sezar Yekin. Seviye 9. 10 olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.